Merhaba çocuklar. Ben internetten bulduğum bir resmi bu şekilde resim defterine çizerek uçan balon yaptık. Uçan balondan uçan bir ev. Şimdi yine bu balonları parmak boyası ile tek tek balon yapacak. Sizler de böyle bir yeteneğiniz varsa, bunu tabii ki ben çizdim, Lina çizemeyeceği için. Sizin de böyle bir yeteneğiniz varsa kendiniz böyle bir şeyler canlandırarak yapabilirsiniz. Başlayalım mı Lina?
Evet. Evet.
Hadi bakalım ama öncelikle o bebeği kaldır istersen kucağına. Evet Lina, bize ne yapacaksın bugün?
Ben elimi batırarak bu evi boyayacağım.
Evet, balonlarını yapacak. Parmak boyalarına parmaklarını batırarak balonları çizecek, değil mi?
Evet.
Evet, başlayalım o zaman. Bakalım nasıl yapacaksın.
Tamam.
Hangi renkle başlamak istersin?
Mavi.
Mavi ile. Tabii en sevdiğin renk olduğu için bak şimdi.
Çok güzel.
Balonların şeklini daha güzel yapabilmen için parmaklarını şöyle batıracaksın. Biraz yani dik değil de biraz böyle yatay.
Tamam ben. Tamam.
Evet, şimdi şu şekilde buradan mesela başlayalım. Böyle. Anladın mı?
Tamam. Aa, çok güzel oldu.
Şimdi mavi olmasını istediğin yerlere böyle karışık karışık parmaklarını batır.
Tamam.
Ama hayır, bak gösterdiğim gibi şöyle yapacaksın. Evet, böyle.
Tamam.
Tekrar batır.
Tamam. Sen yardım etmen gerek yok.
Tamam. Evet, o şekilde. Tamam.
Şimdi peçete versene.
Şimdi al bakalım, sil parmağını, temizle.
Şimdi ben buna başlamak istiyorum.
Sarıyla devam ediyor Lina. Evet. Çok güzel. Evet. Oluyor.
Oldu. Çok güzel olacak.
En sevdiğin renkten başladın gene. Mavi.
Evet. Evet. Buna başlamak istiyorum.
Turuncu mu? Ne?
O pembe.
Pembe mi?
Aha.
O rengi bir türlü çıkartamadım ben de.
Hı. Bir şey olmaz. Şimdi ben geline başlamak istiyorum.
Hangi renk o?
Gelin.
Gri.
Hı hı.
Yani yeşil değil mi?
Hı, yeşil. Allah şaşırdı.
En küçük oldu bir kadar.
Evet, güzel oluyor. Şimdi onlar birleşecek. Birleşince çok daha güzel bir renk ortaya çıkacak. Rengarenk.
Evet. Pembe yaptık mı?
Yok, yapmadık.
Galiba yaptık.
Hayır, yapmadık.
Yaptık.
Onu kullanmadık. Evet, batır. Yan yana olabilir. Sarı ile devam edelim.
Aa, yaptık.
Yaptın mı?
Hı hı.
Olabilir. Sarıyı kullan. Tekrar kullan.
Evet, evet. Ay elimi burada sevmeyi unuttum. Neyse bir şey olmaz.
Turuncuyla devam ediyor Lina. Evet. Aralarında sanırım küçük balonlar da var. Büyük balonların yanında, değil mi?
Hı hı. Evet.
Evet, balonun çerçevesini bu şekilde gerçekleştireceğiz Lina.
Evet.
Evet, mavi ile tekrar başlayalım. Devam edelim.
Tamam.
Benim yaptığım gibi. Biraz daha bitişik olabilir. Evet, bitişik yap Lina. Evet, çok güzel. Devam et. Biraz daha batır parmağını.
Tamam.
Birleştirerek devam et. Bak, aradaki boşlukları da doldurmalısın. Çok boşluk bırakıyorsun Lina.
Evet.
Tekrar batır.
Mis gibi olacak.
Evet, güzel olacak.
Tamam o da.
Şimdi bu kalan, al elini temizle. Bu aralardaki boşluklar var ya, o boşlukları dolduralım şimdi.
Hı?
Rengarenk tekrar.
Onu su yapacağım. Su açmak istiyorum. Şöyle.
Sarıyı da çok kullandık ama.
<laughs>
Tamam, devam et, devam et. Boşlukları dolduralım.
Şimdi evet, nasıl yapacaktım?
Turuncuyla devam ediyorsun herhalde. Hı?
Nasıl yapacaktım?
Tekrar daha önceki yaptığın gibi bak nasıl böyle büyük büyük balonlar yaptın.
He, tamam. Balonları.
Şimdi balonların büyük olmazsa evinde uçamaz. Değil mi?
Hı.
Büyük balona yazdım.
Tamam, şimdi başka renk dene. Bak orada başka renklerin de var. Onları da kullan. Evet.
Birazcık değişik kullanayım yani.
Evet, boşluklara devam et.
Ben burada gezdireyim ki. Allah.
Sana daha önce gösterdiğim gibi yapabilirsin.
Tamam.
Biraz daha büyük.
Birazcık şuraya batırayım.
Evet. Parmağın ucuyla değil, biraz böyle yatay.
Arkadaşlar balonumuzu bitirdik. Çok güzel oldu. Çok mutluyum şu anda. Parmak boyaları oynadığım için çok güzel oldu da.
Bir göster bakalım şimdi arkadaşlarına.
Tamam.
Nasıl olmuş? Evet, bence çok güzel görünüyor. Bunu tekrarlayalım bence, değil mi?
Bence de.
Ben gene böyle güzel böyle resimler çizeyim. Uçan balon, ağaç yapabiliriz. Bir dahaki sefere ağaç yapalım, olur mu?
Evet, o videoda da ağaç yapalım.
Tamam. Bir başka videoda da ağaç yapacağız. Evet, abone olmayı unutmuyoruz. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Hoşça kalın.